Ya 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 35. Black is real.
Yetiş Darma.
İçimdeki dağ yıkılmadıkça, göz altları mor tabi uyumadıkça, bu hasret nasıl dinler sarılmadıkça, boğar beni o anılar tanımadıkça. Boğsun yeter ki gözleri doysun, sonsuz bir döngüdeyim neden diye sorsun. Huysuz ve vahşi aslan gibi ufkum, uçsuz bucaksız yerde rahattaydı ruhum. Farklı bir kişilik sendeki, kovaladım para yerine dertleri. Acımasız tabi bu hayatta her şeyi dedi boşverince göreceksin gerçeği. Görsem belki de yaşamadan ölsem, acaba aileme yeter miydi gölgem bilmem. Ama bu trenden inmem, olur muydu mutluluğun bitmiyor hiç ailemin tavırları, geçmiyor hiç kardeşlerin kahırları.
Resmini çizsem.
Gittim dikine hep hiçbirini tanımadım, düşene bir tekme tabii ki de acımadım. İçimdeki dağ yıkılmadıkça, göz altları mor tabi uyumadıkça, bu hasret nasıl dinler sarılmadıkça, boğar beni o anılar tanımadıkça.
Been a while since it felt like this. In my bag, really. You have a candle or a fist, nigga. How you talk that way even about your guy? Color doesn't mean much.